Berfu Hanım merhaba.
Merhaba Özhan Bey. Videolarımızda izlenme rekorları kırdığımız için milyonlara daha varamasak da daha henüz kaç rakamlı ya? Üç rakamlı şeylerde kalsak da gaza geldik bak, video çekiyoruz. Hipopotamlardan daha çok münasebetimiz var Özhan Bey. Ee, Berfu'nun kitaplığına hoş geldiniz. Ee, yılın son videoları. Biz böyle durup durup arka arkaya video çekmeye bayılıyoruz Özhan'la. Yine kısa olsun diye umutla açtığı kamerada tabii ki ben uzun uzun Jane Austen anlatacağım.
İnşallah.
<laughs> Özhan Bey, size bugün klasiklerde en çok sevdiğim, ikide birde söylediğim bir yazar vardı ya hani Jane Austen. Bak nelerle geldim. Üşenmedim, taşıdım. <laughs> Bunlar bir de şey, e, bayağı benim eskiden beri biriktirdiğim yayın evleri falan da farklı. E, son dönemde sadece normalde bir sürü bunların kopyaları vardı da zaman içerisinde benden hacıladılar. Geri de getirmediler şerefsizler. Buradan benden kitap alan arkadaşlarıma sesleniyorum. İki cihanda elim yakanızda olacak. E, Jane Austen kitaplarına hayranım. Jane Austen'ın kendisine de hayranım. Yani kadın benim genç kızlık ve e, genç kızlıktan sonraki bölüm neydi insana ya? Bak gene unuttum ya. İşte erken er, şeyim, gençliğim. Hayatımın <laughs> baharındayken çok sevdiğim. Özhan, benim bu Alzheimer sorunuma bir çare olacak mıyız? Yani bir yerde bu gerçekten unutmalar çok fena olmaya başladı. Neyse tamam, konuyu dağıtmıyorum. Gene geyiğe döndürmüyorum. Ee, Jane Austen'ın ilk Gurur ve Önyargı'yı okumuştum. Aşk ve Gurur olarak da e, çevrilmişti. Hatta filmi var. Keira Knightley ile çok yakışıklı bir adam oynuyor. Aslında birkaç tane çevrimi var. E, The Speech'te oynayan aktörün tabii adını ben hatırlamadığım için o adam da oynuyordu. Yani kısacası Jane Austen'ın bir sürü kitabı bir sürü filme konu oldu. Hatta sonunda da Jane Austen'ın kendi hayatını da bir filme konu, diziye konu ettiler. Hepsini de seyrettim. Çok da severek seyrederim. Arada hala seyrederim. Yani kaçıncı seyredişim bilmiyorum. Ama benim bu Jane Austen takıntım gerçekten manik depresif boyutlara gelmiş vaziyette. Şimdi Gurur ve Önyargı, e, Akıl ve Tutku, Umut Parkı, İkna ve Emma. E, Jane Austen'dan okuduğum kitaplar. Özhan dedi ki bunların hepsini tek bir videoda anlatma, insanlar ölmesin. E, genel olarak ben şimdi Jane Austen'dan bahsedeceğim. Sonra da arka arkaya da Jane Austen videoları çekeceğiz. Muhtemelen kıyafet ve makyaj ve saç aynı. Ya biz fakiriz Özhan gerçekten, yani arka planımız şeyimiz yok ya. Neydi onun adı?
Yeşil perde.
Yeşil perdeyi geç şey, hani sanatçılar sürekli kıyafet değiştiriyorlar ya, ne oluyor orada?
He.
Ne orası? Kulis, kulisimiz yok bizim. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Yani neyse, fakiriz biz.
Keşke ölsek. Neyse. Ee, şimdi Jane Austen, romantik akım. Ee, bir papazın yedinci çocuğu bu kızcağız ve çok e, dini eğitimin yanında babası sayesinde aslında adam çok, yani bir papaz olmasına rağmen çok böyle modern bir fikre sahipmiş. Çünkü kızını okutmuş. E, Abbey'de yan, yanlış Reading, e, Read, Reading diye bir okulun olduğu bir yerdeydi. Abbey'de bir okulda okumuş. Yazmaya başlıyor e, Jane Austen ve hikayelerinin bir kısmı da öldükten sonra yayınlanıyor. Takma isimler kullanıyor falan. Ama e, dilinden bahsedecek olursam romantik akım temsilcisi. Yani kitaplarındaki her bir karakter e, gerçekten yani böyle idealizmi anlattığı, idealizm ve romantizm akımını anlattığı karakterler var. Yine biraz realizm var. E, o, o durumdaki, yani o dönemdeki İngiliz sosyetesinin. Bu arada bunlar şey, hem aristokrasi hem burjuva sınıfına dahiller. E, böyle hep okumuş, kültürlü ve gelişmiş, e, yani statü olarak yüksek ailelerin düş, düştüğü. Bir de biraz komik yazar Jane Austen. Yani şey de değildir böyle e, çok klasik bir edebiyat şeyine girmez. Hani biraz komedi, güldürü unsurları da vardır. Çünkü insan doğasının budalalıkları da vardır Jane Austen'da. Eksiklikleri de vardır. Ama bu yerme şeklinde de yazmaz. E, güzeldir ya dili, bence okumalısınız. E, genelde karakterleri hep böyle bir aile, e, ailenin birkaç çocuğu, ailenin ahlaki yapısı, e, etraftaki society'deki o ahlaki yapı, işte insanların dedikoduculuğu, e, burjuva ve aristokrat sınıfının e, budalalıkları, gülünçlükleri, e, sıradan hayatın içerisindeki e, o yavaşlığı, o yavanlığı yok etmek için işte atıldıkları günlük maceralar, işte birbirlerine çöp çatanlık yapan insanlar falan gibisinden böyle çok güzel doğal karakterleri vardır. Ben çok severim. Ee, özellikle de on sekiz yaş otuz yaş arasındaki e, bayanların e, veya İngiliz edebiyatına hoşlanan erkeklerin de e, tercih edebileceği bir yazardır. Şimdi Jane Austen o kadar beş dakika falan oldu herhalde. Bence Jane Austen'ın yeterince bilgilendiniz. Ha bu arada e, Jane Becoming Jane diye bir dizi var demiştim. E, o Becoming Jane de Jane Austen'ın hayatına bir bakış açısı. E, aslında orada kitap şeyde kitap yani kendi hayatından biraz değiştirmişler senaryo gereği. Jane'e evlenme teklif eden, o diziyi seyrettiyseniz diyorum spoiler. Jane'e evlenme teklif eden çocuk aslında çok e, genç bir çocuk değil, yaşlı bir adam evlenme teklif ediyor ve Jane evlenmemeyi tercih ediyor. E, ben severim. E, feminizm çok yoktur kitaplarında ama e, kadınların bir üstün tutulduğu, kadınların e, işlendiği kitaplardır. Ben çok feminist diyemeyeceğim Jane Austen için. Romantik ve idealist akım diyelim. Ee, eğer hoşunuza gittiyse bir sonraki videolarım tek tek bu güzel kitapları anlatarak Olacak. Tabii ben yine üstüne Umut Parkı'nı koydum. Yani o kadar o kadar bana uymayan şeyler ki bunlar Özhan. Yani bana bunları çektirmek akıl kârı mı diye bazen. Akıl ve Tutku okunmazsa diye İkna ve Emma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone ol.
Abone olun, <laughs> zil çalın, kapıya vurun.
Bir de istek kitap e, var mı? Yorum
Ya Özhan, ya ne istek kitabı, nasıl okuyacağım arkadaş?
okursun, <laughs> yaparsın.
Ay ya. Ha, tabii tabii tabii.
Görüşmek üzere.